Ya bir çeksene delikanlı. Biden iki. Delikanlı. Biden iki.
Aynen ileteceğim ben bunu. Aynen ileteceğim.
Hayır hayır.
Sen verme televizyona, o zaman biz seninle görüşürüz.
Biz buradayız ya.
Tamam.
Tamam mı? Böyle hani millet
Sen yarın bu akşam televizyona verme, seninle görüşürüz.
Vereceksin. İşte
Aynen çektim bu. Tehdidini aynen çektim yalnız.
İşte bak onu yayınlayacaksın.
Bülent Bey'i aradım. Gel dava açın.
Tamam, burada şeyini söylemeyin ama olay bu. Bunu biliyoruz, bu şikayetleri sık sık dinliyoruz. Yani ülke bir...
Ya bir çeksene delikanlı. Biden iki.
Sen verme televizyona, o zaman biz seninle görüşürüz.
Biz buradayız ya.
Tamam.
Tamam mı? Böyle hani millet
Sen yarın bu akşam televizyona verme, seninle görüşürüz.
İşimi yapıyorum ben beyefendi.
Buraya geldiğiniz için, derdimizi dinlediğiniz için şahsım ve Bitlis esnafı adına hepinize minnettarız, teşekkür ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz. Dün
Aynen ileteceğim ben bunu. Aynen ileteceğim.
Hayır hayır.
Televizyona, o zaman biz seninle görüşürüz.
Biz buradayız ya.
Tamam.
Tamam mı? Böyle hani millet
Sen yarın bu akşam televizyona verme, seninle görüşürüz.
Vereceksin. İşte
Aynen çektim bu. Tehdidini aynen çektim yalnız.
İşte bak onu yayınlayacaksın fakat.
Ya bir çeksene delikanlı. Biden iki.
Aynen ileteceğim ben bunu. Aynen ileteceğim.
Hayır hayır.
İnşallah, inşallah, inşallah. Arkadaşlar hepinize hayırlı işler, kolay gelsin.
Ya bir çeksene delikanlı. Biden iki.
Sen verme televizyona, o zaman biz seninle görüşürüz.
Biz buradayız ya.
Tamam.
Tamam mı? Böyle hani millet
Sen yarın bu akşam televizyona verme, seninle görüşürüz.